Abi sonra bir baktım ben işeyemiyorum. Çok acıyor. Babamı aradım. Alo baba, böyle böyle bir durum oldu. Gelir misin diye. Adam işi bıraktı geldi. İki telli de çalışıyor o zamanlar. Fatih'e geldi. Oğlum sabun kaçmıştır dedi. <laughs> Bir duş al ve biraz bekle. Zamanla yaparsın dedi. Dediği gibi de oldu. <laughs> İşte oğlum baba böyle bir şey. Güvence, sigorta. Başına bir iş geldi mi sığınabileceğin dayanak. O gidince kendini yarrak gibi hissediyorsun böyle. Tek başına kalmış hissediyorsun. Dedi sabun kaçmıştır içine, ondan devam et. Bir daha sabun kullanma dedi. <laughs> Hatta kendi anısını da anlattı. Moruk ister sıvı ister kalıp olsun. Hatırlamıyorum hangisini kullandığımı da. İkisi de mastürbasyon esnasında girer yani. De, penisin ucundan girer. Çok şey bir şey değil. Ben ama hiç kullanmam. O günden beri ne sabun ne kayganlaştırıcı. O günden beri kuru Murat. <coughs> Empati yapsana bir senin çocuğun arasa seni. Aynı şeyi yapar. Aynısını yapar. Abi petrolle dene çok iyi oluyor. Arap şeyhi misin pezevenk, o nasıl lüks? Geciktirici prezervatif.